Umut TV adına herkese merhaba. Gençlik Gelecektir programımızın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Son bölümümüzde geleceği çalınmış gençlik hakkında konuştuk ve gençliği kategorize ettik. Bugün işçi gençlik ve okuyan gençliği detaylandıracağız. Okuyan gençlikle başlarsak, aileleri tarafından okursan adam olursun mantığıyla yetiştirilmiş gençlerdir. Bu mantık da ailenin topluma ayak uydurabilememesi ve çocuğunun kendilerinin gibi ezilmesini istemediğindendir. Yani okul bir çözüm yolu olarak gösteriliyor. Avrupalı toplum içinde yabancı olarak aşağılanmamanın, ezilmemenin tek çözümü okuyup üniversite bitirip meslek sahibi olmak olarak görünür. Yine o toplum içinde yer edinebilmenin de yoludur diploma almak. Yaratılmak istenen sınıf farkı yaşadıkları ülkeye bakışlarını ve düşüncelerini de ona göre şekillendirir. İşte Avrupa demokratiktir, sosyal haklar var, çalışana iş çoktur, ayrımcılık yoktur, ırkçılık hiç yaşanmamışlardır. Bu tür söylentilere girirler. Kendi halkımız daha milliyetçidir, bu nedenle topluma entegre olamaz gibi birçok yanlış düşünceyi savunur hale gelirler. Bunu da kendi özgür düşünceleri olarak görürler. Oysa bu böyle değil, tam tersi onlara dayatılan bir düşünce tarzıdır. Bu düşünceleri eğitim sistemi ve okulları, bu düşünceleri düzenin eğitim sistemi ve okulları bize zorla kabul ettirdiği düşüncelerdir. Bu nedenle okuyup üniversitede başarılı olan gençler ve yoksul işçi gençliği arasında sınıf farkları oluşur. Avrupa Birliği nasıl toplumu bölüp kategorilere ayırıyorsa, sınıf farkını yabancı halklar arasında da kendisi yaratmaya çalışır. İşçi gençliğine gelirsek, okuyan gençlik tarafından dışlanmış, yüksek okula gidememiş, işsiz olan veya düşük maaşlı işlerde çalışan gençlerdir. İşçi gençliği ve okuyan gençliği arasında akraba bağlarını saymazsak doğrudan bir bağlantı yoktur. Yaşadıkları mahalleler ve sosyal çevreler farklıdır. Ekonomik sınıf farkı vardır. Okuyan gençlik orta sınıfındadır. İşçi gençliği ise yoksulluk sınırında yaşar. İşçi gençliğin temel özelliklerinden birisi emek bilincine sahipler. Emek sömürüsünü kendi deney ve tecrübelerinden bilirler. En basiti patron-işçi ilişkisi ve sömürünün ne olduğuna az çok vakıflar. Evet sevgili seyirciler, Gençlik Gelecektir programımızın 3. bölümünü burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümümüzde önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burada dövüşürüm şu bayrağın altında.